Artık Almanya mültecileri sınırda kontrol edip geri mi gönderecek? Selam dostlar, mültecilerin daha sınırdan kontrol edilerek ülkelerine geri gönderilmesi ve red alanların da e, artık Almanya'da yasal olarak ikamet etmesini engelleyen, itirazını engelleyen, direkt ülkelerine geri gönderilmesini e, yasallaştıran yasa tasarısı meclisten onay almıştı. Bu yasa tasarısını C D U, C S U e, meclise sunmuştu. F D P ve A F D de buna onay vermişti. Bu yasa tasarısının onay alsaydı bile hayata geçmesinin mümkün olmadığını, eğer Almanya'dan onay alsa bile Avrupa Birliği'nden reddedileceğini ve sorunlar çıkarılacağını bildiğim için insanları paniğe sürüklemeden e, video sürüklememek için video yapmadım. E, şimdi yeni gelişmeleri anlatmadan önce lütfen kanalımıza abone olup yorum yapıp videolara e, beğeni yapmayı unutmayınız. Şimdi otuz bir Ocak iki bin yirmi beş, yani dün yasa Federal Meclis'ten üç yüz otuz sekiz onaya karşılık üç yüz kırk dokuz red ile red edildi ve yasa e, hayata geçmedi arkadaşlar. Hepimizin gözü aydın. Çok şükür ki bu e, Avrupa İnsan Hakları'na aykırı ve ilticayı engelleyen yasa tasarısı hayata geçmedi arkadaşlar. Bununla ilgili çok fazla panik yapmanıza gerek yok. Her şey yine eskisi gibi sürüyor. Muhtemelen seçim gerçekleşene kadar herkes mülteciler üzerinden oylarını kazanmaya, oy toplamaya e, çalışacaktır. Bu sebeple de mültecilere fazla yükleneceklerdir. Çünkü sadece Almanların değil, buradaki yabancıların bile en hassas noktası ve sosyal medyada birçok video, TikTok'ta, YouTube'da videoların yorumlarına baktığımda işte Türkiye'dekilerin hepsi biz A F D'ye oy vereceğiz ki mültecileri geri göndersinler. C D U'ya vereceğiz ki mültecileri geri göndersinler. Ama aslında bir partinin tek başına alabileceği bir karar değil. O yüzden bunlar tamamen bir takım politik taktikler. Umarım da seçim sonuçları hepimizin gönlünce olur. Bununla ilgili çok fazla panik yapmanıza gerek yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.